YKS'ye son 52 gün. Zamanımız artık eskisinden çok daha değerli, çok daha hırslıyız, çok daha fazla çalışıp çok daha kısa sürede çok daha iyi üniversiteleri kazanacağız inşallah. Günün sözüyle başlamak istiyorum. Anthony Robbins diyor ki, şartlar ne kadar zor olursa olsun sonsuza dek sürmeyecektir. Geceyi takip eden gündür. Kış takip eden ilkbahardır. Arkadaşlar bunun bir sebebi var. Zaten ahireti göstermek için yapılmış bir şey bu. Geceden sonra gündüz geliyor. Yazdan sonra kış geliyor. Kıştan sonra bahar geliyor. Dolayısıyla bu bir devinim içerisinde. Bu bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Aynı şekilde biz de şu anda gerçekten birazcık sıkıntılı bir dönemde sınavla karşı karşıya kaldık. Ama mutlaka sonunda bahar gelecek, mutlaka sonunda yaz gelecek ve o güzel üniversite sıralarını, o güzel üniversite günlerini göreceksiniz. Yeter ki vazgeçmeden çalışmaya devam edin. Günün yorumuna bakalım. Taha Yılmaz diyor ki, denemeleri artık maske takarak mı çözelim? Hayır arkadaşlar, bununla alakalı sınav anında maskeyi takmanız zorunlu olacak diye bir açıklama YÖK'ten gelmedi. Eğer böyle bir açıklama gelirse, net bir açıklama gelirse o zaman çözebilirsiniz. Ama muhtemelen sınav salonunun içerisinde gezerken maskeli gezmemizi isteyecekler. Fakat sınav anında maskeyi çıkarmamıza izin verecekler. Çünkü bayağı aralıklı oturacaklar diye düşünüyoruz. Ama YÖK'ten bununla alakalı net açıklama gelirse, maskeyi takacaksınız arkadaş, sınavda da takacaksınız derlerse zaten daha hala 2 ayımız var. Son 2-3 hafta kala denemelerinizi maskeyle çözebilirsiniz. Ama şu anda sakın öyle bir delilik yapmanıza gerek yok. 2 ayda alışacaksınız diye bir şey yok. 2 haftada, bir haftada alışırsınız. AYT konularına nasıl çalışmalıyız? Zaten belki 2 ay içinde her şey çok daha fazla düzelecek. Belki de size eski düzendeki gibi oturtacaklar. İnşallah, bilemiyoruz. AYT konularına nasıl çalışmalıyız? Arkadaşlar AYT bilgiye dayalı bir sınavdır. Dolayısıyla bilgiye dayalı sınavlarda ilk başta konuları öğreninceye kadar, konuları tam anlamıyla aklınızda tutuncaya kadar karşınıza bir mind map, yani akıl haritası yapmanız gerekir. Yani şunu kastediyorum. Diyelim ki siz masanıza oturdunuz. Burası çalışma masanız, tamam mı? Çalışma masanıza oturdunuz, sandalyeniz falan filan. Oturdunuz, bir şekilde çalışacaksınız. Şimdi burada çözeceğiniz konuyla alakalı bilmeniz gerekenler aynı şu beyninizde bir yer edinmek açısından bir haritanın içerisine yazılmalıdır. Biz buna akıl haritaları diyoruz. Bunları sizlere zaten birçok kitabımızda işte kronolojik gibi ya da coğrafik gibi kitaplarımız ya da edebiyat gibi kitaplarımızda gösterdik. Yani sen diyelim ki fizikte, kimyada, biyolojide, tarihte, coğrafyada, edebiyatta ezberlemen gerekenler şunlar. Kitabın içerisindeki şu sayfalar. Diyelim ki şu sayfa şöyle gidiyor. Sen o bilgiye bir burada karşılaşıyorsun, bir burada karşılaşıyorsun. Bir burada karşılaşıyorsun, bir burada. Hayır. Her seferinde benzer yerde karşılaşmak adına bilgileri böyle dizeceksiniz arkadaşlar. Öğrenmeniz gerekenleri böyle dizeceksiniz. Ve denemede bunlar diyelim ki tarih bilgileri. Sallıyorum. Bunlar coğrafya bilgileri. Bunlar fizik bilgileri. Öğrenmeniz, yani postitler gibi. Sen testi çözerken, soruyu çözerken bir yanlış yaptın ya, ben şunu yanlış yaptım diyebilmelisin. Yeri belli olmalı. Ben fizikte bu yanlış yaptım, bu yanlış yaptım diyebilmelisin. Yani bunu unuttum ayette, bu bilgiyi unuttum diyebilmelisin. Hatta ilk test çözerken direkt buradan da bakabilirsin. Böylece beynin burayı kodlayacak. Diyeceksin ki sana fizikteki birinci konunun yeri burasıydı. Momentum burasıydı. İşte edebiyatta konu burasıydı. Coğrafyada konu burasıydı diye zihniniz onu çağıracak. Yeri belli olacak. İşte bu yüzden bence AYT'de bilgiye dayalı konuları karşınıza, duvarınıza bilgiler asarak hızlı bir şekilde öğrenip tekrar edebilirsiniz. Konular ne zaman bitmeli?
Konuları hızlı bir şekilde bitirmeniz için bizler zaten sizlere video bombardımanı yapıyoruz. Sizler de en kısa sürede bitirmek adına bu dediğim yöntemi uygulayabilirsiniz. Yani sanki sınavda kopya çekmenize izin vereceklermiş gibi. Arkadaşlar bu sene madem öğrenciler böyle bir sorun yaşadı, sınava herkes yanına kopya kağıdı getirebilecek deseler ama tek bir kağıt olacak deseler ne yaparsınız? Tüm öğrenmeniz gerekenleri o kopya kağıdına yazarsınız. Bak bu önemli, bu önemli. Ama bildiğin şeyi yazmazsın. Öznel, kişisel yorum içerir. Bunu yazmazsın ki bunu zaten biliyorsun. 2 artı 2 4. Bunu yazmazsın ama bilmen gereken formülleri, bilmen gereken kelimeleri, bilmen gereken kavramları ders ders resimli bir şekilde yazın. Yazdığınız zaman eğer biliyorsanız zaten yazmayın. Bilmediğiniz, yeni öğreneceğiniz konuları yazın ve onu önünüze koyaraktan test çözün. Onu önünüze koyaraktan test çözerken arada bir bakın. Sonra bir yerden sonra bakmazsınız zaten boynunuz ağrır. Ama yine de bakmadığınız halde hata yaparsanız onun altını çizin. Ben bunu çalışmıştım, bunun denemede çözerken hata yaptım diye altını çizin. Böylece hem beyninizdeki yeri belli olacak, hem ikide bir kitapların arasından ya bu neydi ya şu sayfa neredeydi ya diye aramak zorunda kalmayacaksın çünkü burada yazıyor. Hem de size bir özgüven verecek. Hatırlayın, sınavlara girerken lisede kopya hazırlardınız ve kopya size bir huzur verirdi. Yani çekmeseniz bile onun cebinizde olması size bir huzur verirdi. Bir bilgiyi nota koymak insana huzur verir. Ha işte burada da aynı şekilde kopya çekeceklerinize izin vereceklermiş gibi, kopya çekmenize izin vereceklermiş gibi karşınıza notları koyun. Ardından da oradan bakaraktan çalışın. Böylece konuları hızlıca bitirebilirsiniz. Seri, genel ve alan denemeleri ne zaman geçmeliyiz? Konuları bitirdikten sonra. Ama şu da çok önemli. Son 5-6 gün deneme çözmek insanın moralini bozuyor. Sakın sonlara doğru çok fazla deneme bırakmayın. Son 5-6 gün konu tekrar yapabilirsiniz. Son günlerde deneme çözdüğünüz zaman eyvah kötü yapıyorum diye veyahut da çok çok iyi yapıyorum diye farklı düşüncelere kapılabilirsiniz. Dolayısıyla son günlerde iyi yapabileceğiniz denemeler varsa, yani önceden çözdüğünüz çıkmış sorulardan oluşan denemeler varsa onları çözerek kendinize moral vereceksiniz. Ama şu anda konuları bir an önce bitirip genel denemelere geçmeniz gerekiyor yavaş yavaş bir ay içerisinde. Bizler de zaten son tekrarlarımızı hemen başlatıyoruz. Soru konu şeklinde gitmemiz mi uygun şu an? Soru konu şeklinde gitmeniz uygun olabilir. Dediğim gibi konu anlatımını kağıda yazmak, notlara yazmak yerine duvarınıza asın, karşınıza dursun böyle gözünüze sürekli çarpsın. Oturup ders çalışmazken bile onları okuyun. Veyahut da soru çözerken takıldığınızda onlara bakın. Dolayısıyla konuları da o duvara astıktan sonra, o kopya kağıdına yazdıktan sonra hepsi karşınıza çıkacak. Yani seviye seviye yapmamız gerekenler neler? Seviyeniz sıfır da olsa konuyu duvarınıza yazıyorsunuz. Tekrar da olsa duvarınıza asıyorsunuz. Sonra da bol bol soru çözüyorsunuz. Denemede yanlış yaptığınızda diyelim ki az önce söylediğim şey çok önemli. Bakın çok bilimsel bir şey. Ben bu yöntemle tüm sözeli doğru yapmıştım. Ve Kasım ayında başlamıştım. Tekrar söylüyorum. Önünüze duruyor ya deneme. Birinci soruyu yaptın, ikinci soru yaptın, üçüncü soruyu yanlış yaptın. Lan bu neydi dedim mesela. Üf, bu neydi ya falan. Biliyorsun duvarda yazıyor, karşında yazıyor. Allah beni kahretmesin. Ha peki duvarımız yok hocam. Haritayı yazacak vaktimiz yok. O zaman konu anlatımları, özetleri duvarınıza asın. Veyahut da bilmediğiniz şeyleri asın. Bu neydi, bu neydi? Buradaydı ya, bakmayacağım. Hadi baktım neyse. Baktığım için kendime ceza olarak buraya bir yıldız koyuyorum diyeceksiniz. Ve bu baktığınız anlamına geliyor. Sonra yeniden tekrar teste döndünüz. Cevap ettin, cevabı buldunuz. Denemelerde bakmayacaksınız asla. Denemelerde sonradan yaptığınız yanlışları burada yıldız olarak düşebilirsiniz.
Kardeşim ben kimyada şunu yine unutmuşum. İşte fizikte bunu yine unutmuşum. Coğrafyada, biyolojide, tarihte bunları yine unutmuşum diye notlar düşebilirsiniz. O yıldız orada parladığı sürece seni söndüreceğim demeniz lazım. Bir daha unutmayacağım demeniz lazım. Aynı hani İngilizce'de sözlükte bir kelimeyi altını çizersin. Sonra bir daha baktığın zaman ya ben buna bakmışım zaten. Allah Allah ya ben ikide bir bu kelimeye bakıyorum. Demek ki bunu artık öğreneyim diyebilirsiniz. Şimdi konuların bitişi, soru çözümleri, alan denemeleri, genel denemeler, kısaca sınava kadar genel program nasıl olmalı? Genel program eksiklerinizi kapatıp soru çözüp soruları çözerken haritaya bakıp ardından da bol bol deneme çözüyorsunuz. Konu çalışmaya bir haftam gidiyor, AYT için yetişir mi? Arkadaşlar sayısalda maalesef böyle ama sözelde konuları çok hızlı bitirebilirsiniz. Memleketim Kayseri Yahyalı özel harekatçılara selam olsun demiş ve günün kitabına hemen bakıyoruz. Kuyucaklı Yusuf Sabahattin Ali, üniversite sınavında bu çıkabilir. Yusuf ve Muazzez'in ölümsüz aşkı, ezilen köylü ve toplumsal yapının aksayan yönlerini ilk defa içeriden ele alan güzel bir eser. Bunu okumanızı tavsiye ediyoruz. Hemen Gün Üniversitesi'ne bakalım. Ankara Üniversitesi mükemmel bir üniversite. Niye diye sorun. Çünkü eğer devlet kurumlarında çalışmak istiyorsanız, yani KPSS'ye girmek istiyorsanız burada birçok hoca zaten KPSS sorularıyla alakalı sizleri çok iyi yetiştirebilecek hocalar, o konuya çok hakim hocalar ve zaten özel sektör içinde veya başka kendi mesleğinizi kurmak için de Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden bir tanesi. Günün kaynağı TYT ayna denemeleri biliyorsunuz. AYT ayna denemelerini çözüyorsunuz. Bunlar yeni konulara göre hazırlandı. 2020 AYT'ye özel hazırlandı. TYT ayna denemelerini mutlaka çözün. Bu da yine tam sınava özgün bir şekilde sizler için hazırlanmış özel sorulardan oluşuyor. Kendinizi aynada görmeniz için. Hemen günün mesleğine bakalım. 3D üretim mühendisliği. Bu meslekte yine geleceğin en önemli meslekler arasında sayısal öğrencilerimiz herhangi bir bölümden, yani kimya mühendisliği, inşaat mühendisliği, elektronik mühendisliği gibi farklı mühendisliklerden mezun olaraktan da bu mühendisliği öğrenebilirler. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Sıkı sıkıya çalışmaya devam ediyoruz. Bu işi bu sene bitireceğiz inşallah.